Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Mega Şövalye destesi oynayacağız arkadaşlar. Bu desteği arkadaşlar %51 falan kazandırma oranı varmış. Bu desteğiyle oynayacağım arkadaşlar. Dur şunu değiştireyim ya. %51 kazandırma oranı varmış arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Tekrardan hastayım bu arada. Biraz sesi bir tık kıstım. Bir tık daha kıstım. Aa, kanka bu ne? Özellik basalım. Okula cici bu arada. Kanka bir daha böyle desteleri oynama. Bir daha böyle desteleri oyna. Bir daha böyle desteleri oynama. Bir tane kraliçe bastım, hepsi GG. Kanka bir daha böyle desteleri oynama. Tamam mı? Böyle desteleri oynama ya. Çok güzel, kupamız da arttı. Çok güzel. Hızlı şekilde ikinci maça geçelim. Kanka ama bu ne maçı? Kardeşim ama ayıp, böyle desteler oynamayın lütfen.
Ne oluyor kanka? Şuraya ok at. Tamam, hepsi GG. Hızlı bir şekilde köprüden bir tane şey bastım. Bekleyeceğim. Özellik basacağım. Yeter ama. Tamam. Herkes niye böyle oynuyor ya? Kanka sen şu taş çekeceğim. İlk başta haber ediyorum. Aynen böyle bak. Bak bak aynen aynen aynen. Aynen. Aynen kanka aynen aynen. Hadi hızlı bir şekilde sizi açalım, neler çıkacak, iskelet miskelet bilmem ne. Devam arkadaşlar. Çok güzel. Ama kanka bundan sonra böyle. Lütfen efendim atlamayın. Al. Diğer taraftan bir duvar yıkıcı basacağım. Tamam gitti. Gitti, çok güzel. Aldım kuleyi. Tamam arkadaşlar, kulesini aldım. Tam 2-3 tane vurdum. Direkt köprüden basacağım.
Şuradan bir tane çete basalım. Çete vur, çete vur. Tamam. Kanka. Evrimli. Bir işe yarar mı? Bir işe yarar mı? Yarar, çok güzel yarar. Helal be size. Roketi kullanma, özellik basacağım. Kanka tamam. Tamam. Hadi hadi. Ha. Kanka sana 3 taş çekeceğimi söylememiştim. Üzgünüm, özür dilerim. Ya kanka abi. Desteğe bayıldım. Arkadaşlar desteğe bayıldım bu arada. Desteğe bayıldım. <coughs> İsterseniz son bir maç atalım. Bismillah diyerek. Hadi inşallah alırız. İkinci bol şans diyelim buna. Diğer taraftan duvar yıkıcı bastım. Bir tane vururdu ya, ah be. Vurur mu oradan? Vuramaz. Özellik basacağım, özellik basacağım. Şeye vur ya. Helal, tamam, gitti. Bir tane prens basacağım, bakalım neler varmış. Ondan sonra bekleyeceğim. Görmedi. Bir tane vurdu. Bir tane daha vurdu. Adamsın. Ya bu rakibi sevdim bu arada. Arkadaşlar bu arada ben şey oynamıyorum yani Clash Royale, haberiniz olsun. Bu videoyu da arkadaşlar yani erken çekiyorum, yarın atacağım. Ya niye derseniz işim var arkadaşlar. O roket yolladı. Keşke keşişim olsaydı ya. Keşişim. <sighs> Sen de git.
Kanka deste çok iyi. Ah be. Vurur mu? Hayır. Çok güzel oynadı. Eline sağlık. Kuleme hasar vermeye çalışıyor. Verdirtmeyeceğim. Diğer taraftan duvar yıkıcının tam zamanı. Bir tanesi vurdu, çok güzel. Eline sağlık kanka. Oğlum bu desteğiyle neredeyse 1000 kupaya geldim arkadaşlar. 1000 kupa videosu belki gelir, bilmiyorum yani. Ama büyük ihtimal gelmez de. Bilmiyorum. Arkadaşlar yani böyleydi. Hiç kaybetmedim bu desteğiyle. Bu deste neymiş? Bu desteği boş verin. Arkadaşlar hiç kaybetmedim bu desteğiyle. Yani arkadaşlar böyle. Neyse arkadaşlar. Ya 11 dakika olmuş zaten video. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.